Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olasın.
Geçen hafta gelir tablosunu detaylı olarak incelemiştik. Bu hafta ise izleyicilerimiz, yatırımcılarımız gelir tablosuna neler dikkat etmeli? Bunu incelemek isteriz. Buyurun hocam.
Evet, geçen hafta değil mi gelir tablosundaki kalemleri IFRS'e göre detaylı olarak yaptık. Aslında kısaca böyle bir tekrar edelim hemen 3-4 dakika içinde. Ne dedik işte, gelir tablosu aslında çok temelde şirketin gelirleri var. Ondan sonra aynı dönem içinde katlandığı maliyet ve giderleri düşüyorsunuz. Ondan sonra işte vergiyi de ödedikten sonra net dönem karını basitçe gösteren tablo. Ama işte IFRS'e göre detaylı olarak incelemiştik. İşte satışlarla başladık değil mi? Satışlar net demiştik veya hasılat net olması, yani yatırımcılar için tekrar hatırlatayım ama onu da şunu da söyleyeyim. Bu videoyu izlemeden önce gelir tablosunun ilk videolarını izleyicilerimizin izlemesi çok faydalarını olur. Yani iki videoyu bence beraber izlesinler. Ama kısaca ben bir şöyle bir üzerinden geçeyim tekrar. Satışların net olması ne demekti? Satışlardan yapılan iskontolar ve indirimlerin düşürülmüş hali. Satışların maliyetinin düşüyor. Ne kalıyor dedik? Brüt kar. Brüt kardan faaliyet giderlerini düşüyorum. Satış, pazarlama, dağıtım, genel yönetim, araştırma, geliştirme giderlerini düşüyorum. Ondan sonra esas faaliyetlerinden diğer gelir ve esas faaliyetlerden diğer giderler var dedik. Ama ne yapmamız, şirket ondan sonra esas faaliyet karı zararını açıklıyor dedik. Ama ne yapmamız lazım dedik. Geçen videoda çok detaylı anlattım. Gerçek hisse üzerinde Kron Teknoloji'de bir örnekte yaptım. Bu esas faaliyet karını ne yapmak lazım? Düzeltmek lazım. Düzeltilmiş esas faaliyet karı veya net faaliyet karı diyoruz buna. Net faaliyet karını hesaplamak lazım. Yani bu esas faaliyetlerden diğer gelir ve diğer giderleri tam tartışmalı olduğu için, şirketin esas faaliyetiyle tam olarak ilgili olmadığı için kale almıyoruz dedik. Ona göre şirketin net faaliyet karını veya düzeltilmiş esas faaliyet karını buluyoruz dedik. Ve bu faaliyet karı da değil mi gösterdim geçen videoda, bir şirketin en önemli kar rakamı. Çünkü bir yabancı yatırımcılar niye alır bir şirketi? Esas faaliyetinden dolayı alır. Bundan sonra tek seferlik gelirlerden dolayı değil mi bir şirketi sadece yabancı yatırımcılar değil herhangi birisi almak istemez. Çünkü tek seferlik gelirler sürdürülebilir gelirler değildir. Dolayısıyla bunu da geçen videoda çok detaylı anlatmıştım.
Bu esas faaliyet karı zararından sonra işte yatırım faaliyetlerinden gelirler ve yatırım faaliyetlerinden giderleri olabilir dedik şirketin. Artık esas faaliyetiyle ilgili değil. Nedir bunlar da dedik. İşte maddi duran varlık, satış karı zararı olabilir veya ne dedik, menkul kıymet alım satım karı zararı olabilir. Yatırım faaliyetleriyle ilgili temettü geliri olabilir veya ne olabilir? Ondan sonra tahvil veya Eurobond kupon faiz geliri olabilir. Şirketin bu yatırım faaliyetleriyle ilgili işte bir arsa aldı sattı, buradan kar elde etti. Şirketin esas faaliyetiyle ilgili değil, reel sektör gelir tablosunu yapıyoruz. Dolayısıyla bu yatırım faaliyetiyle ilgili. Ondan sonra işte finansman gideri öncesi faaliyet karı zararı, sonra finansman gelirleri ve finansman giderleri var. İşte finansman gelirlerinde ne olabilir dedik? Finansal kur farkı geliri veya ne olabilir dedik? Faiz geliri, mevduat faiz geliri olabilir. Finansman giderleri içinde de işte finansal kur farkı gideri, kambiyo gideri zararı olabilir veya aldığı borçlar için ödediği faizler olabilir dedik. Bunları detaylı anlattım. İşte vergi öncesi kar zarar kalıyor. Vergi gideri veya ertelenmiş vergi geliri olabilir dedik, değil mi? Buna dikkat etmesi gerekiyor. Bunu da detaylı anlattım. Sonra net dönem karı, kontrol gücü olmayan paylar ve ana ortaklık payları diye ayrılıyor. Eğer şirket konsolide finansal rapor açıklıyor, bağlı ortaklıkları varsa dedik. Güzel. Dolayısıyla yani bu gelir tablosuyla ilgili ikinci videoyu izlemeden önce yatırımcılar bence birinci videoyu da izlemeleri çok faydalı olacaktır. Çünkü orada detaylı anlattım. Yani şimdi burada nelere dikkat etmeli gerekir? Gelir tablosuna bir yatırımcı aldı. Baktığı zaman şimdi birincisi tabii burada çok neler önemli? İşte satışlar kalemi önemli, değil mi? Brüt karı önemli. Faaliyet karı önemli. Artık bunu düzeltilmiş halinden bahsediyorum. Ondan sonra bir de net dönem karı, hepsi bu kar rakamları önemli. Genelde ne yapıyoruz? İşte bir önceki yılın aynı dönemine göre, öyle değil mi? Yani işte şu an ne yapıyoruz? 2023 6 aylık bilançolar var. 2023 6 aylık bilançoları 2022 6 aya göre mukayese ediyoruz. Veya bir önceki çeyreğe göre de bakıp mukayese edebilirsiniz tabii ki. Öyle de yapabilirsiniz. Dolayısıyla bir önceki yılın aynı dönemiyle mukayese edilecek veya bir önceki çeyreğe göre mukayese edebilirsiniz. Şimdi ona bakmak lazım. Mesela diyelim ki bir önceki yılın aynı dönemiyle mukayese ediyoruz. Bu satışlardaki artış, faaliyet karındaki artış, net brüt satışlardaki brüt kârdaki diyelim, ondan sonra faaliyet karındaki artış ve dönem karındaki artış birbirleriyle uyumlu mu? Bu önemli. Mesela şöyle söyleyelim. Satışlar Çağlar %70 arttı. Ondan sonra brüt karı şirketin %40 arttı. Bu ne demek o zaman? Demek ki satışların Maliyetindeki artış satışlardaki artışlardan daha fazla. Dolayısıyla şirketin maliyeti arttı anlamına geliyor. Eğer satışlar ne dedim %70 artmış. Eğer brüt kar %40 arttıysa veya ne olabilir? Şirketin yine satışları %70 arttı diyelim. Bu sefer esas faaliyet karı işte düzeltilmiş diyoruz buna. Düzeltmek lazım dedik. Düzeltilmiş faaliyet karı veya net faaliyet karı %50 arttı. Satışlar %70 artmasına rağmen arttığı zaman şirketin esas faaliyet karı %50 arttı. O zaman bu ne demek? Satışların maliyeti veya faaliyet giderlerindeki artış daha fazla anlamında. Dolayısıyla bunlara hep bakmak lazım. Yani satışlardaki artış, brüt kârdaki artış, esas faaliyet karındaki artış ve net dönem karındaki artış birbirleriyle nedir? Uyumlu mu değil mi? Ondan sonra çok önemli. Şimdi ilk videoda da anlatmıştım. Şirket net dönem karı zararı açıkladı, değil mi? Bu net dönem karı zararı nereden geliyor? Şirketin esas faaliyetinden mi geliyor? Yoksa tek seferlik gelirlerden mi geliyor? Yatırım faaliyetlerinden gelirlerden mi geliyor? Finansman gelirlerinden mi geliyor? Veya ertelenmiş ne var? Ertelenmiş vergi gelirinden mi geliyor net dönem karı zararı? Dolayısıyla buna da bakmak lazım. Tabii ki makbulü nedir bu net dönem karı zararının? Nereden gelmesi? Faaliyetinden gelmesi. Yoksa tek seferlik gelirlerden geliyor olabilir. Bunlar tabii sürdürülemez. Yani kötüdür anlamında demiyorum ama bunlar her zaman sürdürülecek gelirler değildir. Yani yatırım faaliyetlerinden gelir olması, finansman gelirleri olması tabii ki kötü bir şey değil ama bunlar genelde tek seferliktir. Her zaman yani bir iki seferliktir. Yani sürdürülmesi zordur. Veya ertelenmiş vergi geliri olabilir. Net dönem karı nereden geliyor? Esas tabii ki burada faaliyetten gelmesi çok daha önemli. Tabii bunun için dipnotlara falan filan da bakılmalı. Finansman demin dedim, giderleri veya finansman geliri ne kadar, finansman giderleri ne kadar, şirket ne kadar finansman giderlerine katlanmış. Bunlara bakmak lazım kabaca. Aynı zamanda hep tabii bu şey yaparken, değerleme yaparken, hisse değerlemesi hep bunları anlatmıştım. Bu karlılık oranları var değil mi? Kar marjları var. Şirketin mesela brüt kar marjı, ondan sonra ne dedik? Net brüt kar marjı şöyle diyelim, faaliyet kar marjı, net kar marjı ne olmuş? Nasıl buluyordum bunları? Aslında kar marjı, yani şirket ne kadar satış yapıyor, ne kadar brüt kar yaratmış. Brüt kar bölü satışlar, brüt kar marjı. Veya ne şirket ne kadar faaliyet karı yaratmış, ne kadar satışları var. Faaliyet karı bölü satışlar, faaliyet kar marjı. Net kar bölü satışlar, net kar marjı. Ha, bunlara bakmak lazım. Bunları ne yapmak lazım? Geçmiş dönemlere göre mukayese etmek lazım. Brüt kar marjı, faaliyet kar marjı, ondan sonra net kar marjı geçmiş dönemlere göre arttı mı, azaldı mı? Veya sektöre göre, sektör ortalamasına göre ne oldu? Arttı mı, azaldı mı? En önemli şeyler bunlar. Bunlara bakmak lazım. Veya ne? EBITDA marjı, FAVÖK marjı, değil mi? Şirket Ne kadar FAVÖK rakamı yarattı? Ne kadar satışları var? Geçmişe göre FAVÖK marjı, değil mi? Faiz, amortisman, vergi öncesi kar marjı arttı mı, azaldı mı? Bir şirketin aslında en önemli kar rakamlarından bir tanesi nedir? Yine hep bu dediğimiz işte FAVÖK dediğimiz faiz, amortisman, vergi öncesi kar veya İngilizcesi EBITDA, Earnings Before Interest and Tax, değil mi? Nasıl buluyordum bunu? FAVÖK'ü bir şirketin? İşte şirket ne kadar esas faaliyet karı var? Esas faaliyet karı derken ne? Düzeltilmiş esas faaliyet karı veya net faaliyet karı var. Ne yapıyordun buna? İşte sen ilk videoda anlatmıştım. Fiktif giderler var. Amortisman ve itfa gibi gider olarak gösteriliyor. Nakit çıkışı gerektirmeyen gerçek gider değil. Bunları geri ekliyordum. Dolayısıyla bir şirketin FAVÖK'ünü nasıl buluyorduk? Net faaliyet karına veya düzeltilmiş esas faaliyet karına amortisman ve itfayı ekliyorduk. Bir şirketin en önemli kar rakamlarından bir tanesi. Niye? Çünkü bir şirketin serbest nakit akımı yaratma kapasitesini gösterir. Şirketlerin değeri bulunurken aslında çok temelde discounted cash flow'a göre, iskonto edilmiş nakit akımlarına göre nasıl bulunuyor, değil mi? İşte geleceğe yönelik firmaya serbest nakit akımları kullanıyorsunuz diyelim. Firmaya serbest nakit akımlarını tahmin ediyorsunuz. Onları belli bir süreden sonra sonsuza kadar işte belli bir büyüme oranıyla büyütüyorsunuz ve onu ağırlıklı ortalama sermaye maliyetiyle bugüne indirgiyorsunuz. Dolayısıyla bir şirketin işte sermaye maliyetinin, değil mi, sabit kaldığını varsayalım. Ne kadar çok serbest nakit akımı yaratıyorsa firmaya serbest nakit akımı, ne olur? Değerinin o kadar yüksek olması beklenir. Firmaya serbest nakit akımları bulunurken de neyle başlıyoruz aslında? FAVÖK'le. Faiz, amortisman, vergi öncesi kar. Dolayısıyla kabaca firmaya serbest nakit akımı işte faiz, amortisman, vergi öncesi kar, şirketin nakit çıkışı gerektiren vergiyi düşüyorsun. Eğer net işletme sermayesinde bir artış varsa onu düşüyorsun. Tabii bu operasyonel net işletme sermayesindeki artışı düşüyorsun. Aynı zamanda bir CAPEX dediğimiz nakit çıkışı gerektiren yatırım harcaması varsa onu düşüyorsun. Firmaya serbest nakit akımı hesaplanırken. Dolayısıyla eğer bir şirketin yarattığı FAVÖK rakamı ne kadar yüksekse firmaya serbest nakit akımı, dolayısıyla diğer değişkenler sabitken değerinin de ne olması beklenir? Firma değerinin de yüksek olması beklenir. Dolayısıyla FAVÖK rakamı bence çok önemli.
Hocam gerçek bir hisse üstünden FAVÖK hesaplaması yapabilir miyiz?
Yapalım. İşte ben biraz önce hemen aldım. Forto'nun yapalım. Bunun Forto'nun değerlemesini de yapmıştık. Yatırımcılar geri dönüp o videomuzu da izleyebilirler Forto'nun. Şimdi hatırlamıyorum ya firma değeri FAVÖK'e göre veya fiyat kazanç oranına göre bir değerlemesini, hisse değerini bulmuştuk. En son 2023 6. ay itibarıyla ne kadar FAVÖK rakamı yaratmış ona bakalım. İşte burada ne dedim? Burada önemli olan şirketin işte Ford Oto'nun hasılatı var 139 milyar. Hasılattan maliyetini düştüm 119 milyar. İşte kabaca 19-20 milyar brüt kar zarar, genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri, araştırma geliştirme giderlerini düştüm. Esas faaliyet diğer gelir, diğer giderler var. Esas faaliyet karını KAP'a açıkladı 17 milyar TL. Ama ne yapmam lazım dedim. Esas faaliyet karını düzelteceğim. Neye göre düzelteceğim? Esas faaliyetlerden diğer gelir, diğer giderlere göre düzelteceğim. Buna da net faaliyet karını diyeceğim. İşte görüyorum bak 17 açıklamış Çağlar. 6.8, 3.3, 3.5 milyar fazlalık var. 17.3'ten 17 milyardan 3.5 milyarı düş kabaca. Aslında şirketin Ford'un net faaliyet karı, düzeltilmiş esas faaliyet karı hemen bu zaten Excel'de yaptım. 13.8 milyar düzeltilmiş esas faaliyet karı. Amortisman ve itfa giderlerine de hemen baktım. Nereden gördüm bunu? Özet gelir tablosunda var mı? Yok, söylemiştik bunu. Nakit akım tablosuna bakarsanız hemen görürsünüz. Amortisman ve itfa giderlerini. İşte o da 1.1 milyar 295 milyonmuş. FAVÖK'ü hesaplarken net faaliyet karına amortisman ve itfayı ekledim. 13.8 milyara 1.2 milyar işte ekledim. Kabaca 15 milyar 163 milyon 670 bin TL Ford'un 2023 6 aylık ne var? 6 aylık ama bu yarattığı faiz, amortisman, vergi öncesi kar var. EBITDA rakamı var. Dolayısıyla işte bunu mesela bir önceki yılın aynı dönemine göre FAVÖK'te ne kadar artış mı var, azalış mı var? Çok önemli dedik bu FAVÖK rakamı. Bakmak lazım. FAVÖK marjine bakmak lazım. Artış mı, azalış mı var? Bu da çok önemli.
Hocam gelir tablosunu incelerken yüksek enflasyon dönemlerinde nelere dikkat etmeliyiz?
Çok önemli Çağlar. Tabii biliyorsun Türkiye son işte 2020 yılından beri değil mi? Yüksek enflasyon ortamına girdi. Çok yüksek enflasyon yaşıyoruz. Dolayısıyla yüksek enflasyon ortamında enflasyon artıyor, satış fiyatları da artıyor. Şirketin satış gelirleri artmış oluyor ama bunlar nasıl artış? Nominal artışlar. Aslında reel artışlar değil. Aslında burada önemli olan satışlara baktığımız zaman da birim adet olarak değil mi? Satışlar artıyor mu artmıyor mu ona da bakmak lazım. Yani reel olarak satışlarda bir artış var mı? Mesela ne diyelim? Mesela satış gelirleri atıyorum 100 birim mal satsın. 20 TL olsun bir birim mal. 100 birim 20 TL'den 2000 TL bir satış geliri olur. %100 enflasyon olsun bir sene sonra. Bir birim malı bu sefer 40 TL'ye satsın talepte olduğu takdirde. Yine 100 birim mal satıyor. 40 TL'den satış gelirleri 4000 oldu. Bak 2000'den 4000 TL'ye çıktı ama bu nominal bir artış değil mi? Enflasyon %100. Satış adette birimde bir fazlalık yok. Dolayısıyla eğer ki 110 birim satsa, 100 birim değil yani 110 birim satsa işte 40 TL'den o zaman ne olacak? 4400 TL o zaman reel olarak bir Satışlarda artış olacak. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Satışlardaki artışlar var, şirketler açıklıyor ama bunların nominal olduğunu unutmamak lazım. Ya ikincisi tabii yüksek enflasyon ortamında şunu da söylemek lazım. Şirketler stok tabii değerlemesinden de kar yazıyorlar. O da var. Yani aslında bunların sebebi ne? Yani yüksek enflasyon Çağlar, eğer enflasyon muhasebesi uygulanmıyorsa, ki Türkiye'de uygulanmıyor, biz yüksek enflasyon dönemine girdik. O zaman finansal tabloları, gelir tablolarını, bilançoları ne yapıyor? Tahrip ediyor, öyle değil mi? Gerçeklikten uzaklaştırıyor. Yani sen orada değerler görüyorsun ama orada enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Dolayısıyla onlar finansal tabloları tahrip ediyor. Gerçeklikten uzaklaştırılıyor. Türkiye'de de son 3 yıldan beri yüksek enflasyon var. Enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için de tabii bazı şirketleri yüksek kar açıklıyor. Demin işte söyledim. Yani stok değerlemesinden olabilir. Nominal olarak yüksek karlar açıklanıyor ve bu yüksek kar açıkladığı için de ne oluyor? Öz kaynakları artmış gibi gözüküyor. Ama tabii lakin enflasyon muhasebesi uygulandığında bu şirketlerin net karları azalmış olabilir. Hatta kârdayken zarara geçmiş olabilirler. Veya öz kaynakları erimiş olabilir. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Tabii ki bence en önemli şey Türkiye'de gerçek gelir tabloları ve bilançoları görmek için bir an önce enflasyon muhasebesinin uygulanması gerektiğini de düşünüyorum deyip bitirelim.
Hocam teşekkürler. Ağzınıza sağlık. İzleyicimiz videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirler. Önümüzdeki haftalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yatırım Finansman.